Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu ne demiş? Bir saniye sonrasının garanti olmadığı dünya için fırıldak olmaya gerek yok. Bizlerin de arkasından hayır hasanet işleyecek, dua edebilecek nesiller yetişsin.
AK Parti Kimsesiz ve Şehitler için Dua. AK Parti Merkez İlçe Başkanı 10 Temmuz Mahalle Teşkilatı ile birlikte mahalle şehit ve kimsesiz mezarlarına ziyarette bulunarak dua ettiler. Merkez İlçe Başkanı Ayçiçek, mahallemizde şehit ve kimsesiz mezarlarını ziyaret ederek dualarımızı yaptık. Program nedeniyle mahalle teşkilatımıza teşekkür ederim.
Cenab-ı Hak
Bizleri, geçici konağımız olan bu dünyadan kalp kırmadan, gönüller kazanan kullarından eylesin.
Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu ne demiş? Bir saniye sonrasının garanti olmadığı dünya için fırıldak olmaya gerek yok.
Vatan için can vermiş tüm vatan evlatlarına da Allah'tan rahmet dilerim, dedi.
Bizlerin de arkasından hayır hasanet işleyecek, dua edebilecek nesiller yetişsin.